Yiğit. Ne yiyorsun bebeğim? Meyve süzgecinde portakal mı yiyorsun oğlum? Aferin sana. Aferin oğluşum. Hadi ham yap. Ham. Anneciğim, sütünü mü içiyorsun bebeğim? Oğluşum benim. Süt çok mu seviyor benim oğlum? Afiyet olsun. Aferin oğluma benim. Aferin. Kardeş kavgası mı yapıyorsunuz? Yiğit.
Benim alacağım şey buydu.
Ne yiyorsun anneciğim? Ozmo Cornet mi yiyorsun? Ama o ablanın, neden aldın onu? Ablanın değil miydi o?
Yiğit. Ne yapıyorsun? Oyuncak kutunu mu açmaya çalışıyorsun? Vallahi hiç kusura bakma, açamazsın. Açınca hep dağıtıyorsun. Hayır, açmam.
Anneciğim, bana temizlik mi yapıyorsun? Yerleri mi siliyorsun oğlum? Annesine yardım mı ediyormuş oğluşum? Aferin oğluma.
Yiğit. Atma bardakları, atma. Hayır. Dağıtma buraları.
Yiğit al ha, öpücük ver. <laughs> Hadi öpücük ver. Yiğit. Öpücük verir misin?
Sen nereye gittin ya? Ha? Nereye gittin sen? Heh. Yine dağıttın buraları. <laughs> Ne? Öyle. O elindeki ne senin? Sen yine dolapları mı karıştırıyorsun? Ama olmaz böyle. Hadi gel kapatalım burayı. Olmaz. Yiğit. Pişt. Sen kek mi yiyorsun? He? Kek mi yiyorsun sen? Ah. Ama dökmeden ye, tamam mı? Öyle eline alma. Yiğit, nerede top? <gasps> Ama sen hemen buldun. Kapat onu. Tekrardan bul. <laughs> Sen hemen buldun ya. Pişt, topu bana ver tekrardan. Niye attın şimdi onu? Aa, gitti. Aa, top geliyor Yiğit. Pişt. Yiğit. Yine dağıtıyor musun buraları?
Yine yaramazlık mı yapıyorsun? Ama ben daha yine oraları topladım. Yiğit. Dağıtma bunları. Yiğit. Hadi onun yeri neresi? Pişt. Ama onun yeri orası değil ki. Bak bunun yeri burası. Pişt. Orası <laughs> değil onun yeri. Bak. Heh. Al bunu dene şimdi.